Merhaba değerli öğrencilerim, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Deneme çözümlerine başlıyoruz. 3 Ocak 2025 Cuma günü yapılacak olan ülke geneli ortak sınavla ilgili eğer bir aksilik olmazsa en az 7 tane denemeyi sizlerle çözüp paylaşmış olacağım. Soruları hazırlarken MEB'in geçtiğimiz gün yayınlamış olduğu soru dağılım tablosunu dikkat alarak hazırladım. İlk soruyla çözümlere başlıyoruz değerli öğrencilerim. Birinci soru gördüğünüz gibi dikkatli okursanız tam sayılarla ilgili bir problem olduğunu rahatlıkla anlarsınız. Bu tarz bir tane soru mutlaka gelecek tabloya göre. Önce ne yapıyoruz? Çok dikkatli okuyoruz. Neler yapacağımıza karar veriyoruz. Daha sonra işleme döküyoruz. Bir odadaki termometre sıcaklık 28 derece göstermekteyken odanın sıcaklığını dakikada 4 derece düşürebilen bir klima açılıyor. Klima açıldıktan 8 dakika sonra odanın sıcaklığı kaç derece olur? Bulunuz. Odanın sıcaklığı 28 derece olduğu için 28'i şöyle bir yazalım. Dakikada 4 derece düşürüyorsa klima odanın sıcaklığını 8 dakikada ne kadar düşürür arkadaşlar? Bunun 8 katı kadar. Dolayısıyla odanın sıcaklığı ne kadar azalacak? 8 çarpı eksi 4 kadar azalacak. Ne yapacağız bu ikisini? Toplayacağız son sıcaklığı belirlemek için. Önce biliyorsunuz işlem sırası nerede? Çarpmada. Toplamayla çarpma bir arada olduğu için öncelik sırası çarpmadadır. Öyleyse 28'i aynen bir yazalım. Artı 8 çarpı eksi 4 işaretleri zıt olduğu için eksi 32. Zıt işaretli iki tane tam sayı toplarken büyük olan sayıdan, daha doğrusu işaretsiz hali büyük olan sayıdan küçük olan sayı çıkarılır. Sonuca büyük olan sayının işareti yazılır. Bu nedenle ikisinin toplamı nedir? 32 eksi 28'den 4, işareti eksi olduğu için eksi 4'tür. Demek ki odanın sıcaklığı klima açıldıktan 8 dakika sonra kaç derece olur? Eksi 4 derece olur. İkinci soruya geldik. Rasyonel sayılarla ilgili bir soru gördüğünüz gibi değerli öğrencilerim. Ne diyor soruda? Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi 2 ile 1 arası 9 eşit parçaya ayrılmıştır. Eksi 2 ile 1 arası. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen sayıları bulunuz ve büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Eksi 2 ile 1 arası 9 eşit parçaya bölünmüş. Bu arada hangi tam sayılar var eksi 2 ile 1 arasında? Eksi 1 ile 0 var. Öyleyse eksi 1 nereye gelecek? 0 nereye gelecek? Onu belirlememiz lazım. Eksi 2 ile 1 arasında iki tane tam sayı olduğuna göre sayılar arasındaki aralık kaç olacak? 3'er birim olacak. Yani buraya eksi 1, şuraya ne gelecek? 0 gelecek. Şimdi A ve B sayılarını kolayca yazabiliriz.
A sayısı eksi 1'in solunda olduğu için eksi 1 tam, eksi 2 ile eksi 1 arası 3 parçaya ayrılmış. Öyleyse payda 3 yazacağız. Eksi 1'den sonra bir adım atıldığı için, daha doğrusu bir aralık olduğu için paya ne yazacağız? 1 yazacağız. Bunu da bileşik kesire çevirirsek 1 çarpı 3 3, 1 daha 4, eksi 4 bölü 3'tür. B'yi daha kolay bulabiliriz. Niye? 0 ile 1 arasındaki olan sayılar basit kesirdir. Daha doğrusu payı paydasından küçük olan bir rasyonel sayıdır. Öyleyse B eşittir. Pozitif tarafta bakın 0 ile 1 arası pozitif. Öyleyse kesir çizgisini çizebiliriz. Paydaya kaç yazacağız? 3'e bölündüğü için 3 yazacağız. 0'dan itibaren kaç aralık var? 2 aralık var. Daha doğrusu 2 adım var. Öyleyse pay nedir? 2'dir. A eksi 4 bölü 3'tü. B 2 bölü 3'tü. Hangisi daha büyüktür? Biliyorsunuz sayı doğrusunda sağ taraftaki sayı her zaman sol taraftaki sayıdan daha büyüktür. Yani B A'dan daha büyüktür. B'nin karşılığı 2 bölü 3'tü. 2 bölü 3 eksi 4 bölü 3'ten daha büyüktür. Pozitif sayıları her zaman negatif sayılardan nedir? Daha büyüktür. Bu şekilde de 2 bölü 3'ün eksi 4 bölü 3'ten daha büyük olduğunu bu şekilde yazabilirdik. Geldik 3. soruya. 3. soru rasyonel sayılarda toplama işlemiyle ilgili bir soru. Bunlar nasıl rasyonel sayı arkadaşlar? Biliyorsunuz virgüllü sayıları, daha doğrusu devirli sayıları biz A bölü B şeklinde rasyonel sayıya dönüştürebiliyorduk. Pekala bunları nasıl rasyonel sayıya dönüştüreceğiz? Önce 0,27 7 devrediyor. Bunun karşılığını bulalım. Devirli sayıları rasyonel sayılara çevirmek için şu yolu izliyoruz arkadaşlar. Virgülü ve çizgiyi hiç görmeyeceğiz. Bakın virgülü görmüyorum. Çizgiyi de görmüyorum. Yani ikisini de yazmıyorum. Eksi diyorum. Devretmeyen kısım neresi? Virgülü de yine görmeyeceğiz. 0,2. Öyleyse 27'den 2'yi çıkaracağız. Yani 0,27'den 0,2'yi çıkarmak demek biliyorsunuz. 27'den 2'yi çıkarmak demek. Sıfırların bir önemi yok sayıdan önceki. Bölü paydayı nasıl belirleyeceğiz? Paydayı şu şekilde belirleyeceğiz. Virgülden sonra devreden rakam kadar 9. Bir tane devrediyor. 7'nin üzerinde tek rakam devrediyor. Bu nedenle bir tane 9. Virgülden sonra devretmeyen rakam kaç tane? Bir tane. Öyleyse devretmeyen sayı kadar rakam kadar 0 yazarız. Dolayısıyla bunun karşılığı 25 bölü 90'dır. Birinci sayı tamam arkadaşlar. İkinci sayıda daha pratik bir yöntem söyleyeceğim. O da şu. 0 virgül A devreden kısaca az önceki gibi uğraşmaya hiç gerek yok. A bölü 9'dur.
Bunu şöyle işaretleyelim. Bu çok işinize yarayacak güzel bir kural arkadaşlar. Öyleyse 0,3 devreden kaçtır? 3 bölü 9'dur. Şimdi bu ikisini toplayabiliriz. 25 bölü 90 artı 3 bölü 9. Payda eşitleyelim ya da sadeleştirip öyle de olabilirdi ama aynı şeyi bulacağız. Fark etmez. İsterseniz önce payda eşitleyelim değerli öğrencilerim. Payda ne? 90 olacak. İkisinde de ortak. 25 artı 10 çarpı 3 30 eşittir 55 bölü 90. Bir de bu ikisini ne yapabiliriz? Sadeleştirebiliriz. 55'i 5'e bölersek 11, 18. Dolayısıyla bu işlemin sonucu 11 bölü 18'dir. Şu kısmı bir daha anlatmak istiyorum değerli öğrencilerim. Devreli sayıları rasyonel sayıya dönüştürmek için sayının virgülünü ve üzerindeki devreden çizgiyi görmeden aynen yazıyoruz. Virgülü ve çizgiyi görmezsek burası 0,27. Eksi virgülden sonra devretmeyen sayıyı çıkarıyoruz. Yine virgül yok. 0,2. 7'yi işin içerisine katmıyoruz. Bölü dedik. Paydaya virgülden sonra devreden rakam kadar 9. Bir tane sayı devrediyor. Bir rakam devrediyor 7. Bir tane 9 bu nedenle. Devretmeyen bir tane rakam var. 2 var. Bu nedenle bir tane 0 yazdık. İkisinin farkı 25 bölü 90. Daha sonra zaten gerekli işlemleri yapmıştık. Dördüncü sorumuz gördüğünüz gibi çok adımlı işlemlerle ilgili bir soru. 15 puanlık bir soru olarak değerlendirdim. Tabi bakanlık daha farklı puanlama yapabilir. O konuda net bir şey söyleyemeyeceğim değerli öğrencilerim. Burada önce nereden başlayacağız? Kesir çizgisine dikkat alacağız. Şimdi 4'ten siz neyi çıkaracaksınız? Belli mi? Belli değil. Daha sonra 1'i neye böleceksiniz? O da belli değil. Öyleyse önce işe şuradan başlayacağız. Önce ne yapalım? 2 eksi 1 bölü 3'ü şurada bir bulalım. 2'nin paydasında 1 var. Gizli bir 1 var. Bütün doğal sayıların, bütün tam sayıların. Bu nedenle paydaya 1'i yazdık. Paydayı 3'te eşitlersek ortak payda 3. 3 çarpı 2 6 eksi 1 eşittir 5 bölü 3. Getireceğiz. Bunun yerine ne yazacağız? 5 bölü 3'ü yazacağız. Tekrar yazalım. 4 eksi 1 bölü 5 bölü 3. Şimdi önce bölmeyi yapacağız. Eşittir 4 eksi bölmede bölünen sayı aynen yazılır. Bölünen sayı 1 çarpı ikinci sayı ters çevrilip çarpılır. 5 bölü 3'ü ters çevirip çarparsak burası ne olacak? 1 çarpı 3 bölü 5 olacak. Eşittir 4 eksi önce çarpma yapılmalı burada. 1 ile 3'ü çarparsak 3 bölü 5. Yine 4'ün paydasına 1'i yazıyoruz. Ve şimdi ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz. Eşittir. Ortak payda 5. 5'i yazdık. 5 çarpı 4 20 eksi 3. Buradan da işlemin sonucu nedir? 17 bölü 5'tir.
Şurayı daha pratik şöyle de yapabilirdik değerli öğrencilerim. Şöyle bir kural yazabiliriz. 1 bölü AB eşittir B bölü A'dır. Gerçekten de az önce 1 bölü 5 bölü 3'ün sonucu ne çıktı? 3 bölü 5 oldu. Çünkü ikinciyi ne yaptık? Ters çevirip 1 ile çarptık. Çarpma işleminde de birin bir etkisi olmadığı için buranın sonucu nedir? 3 bölü 5'tir. Daha sonra da payda eşitledik ve şu cevabı bulduk. Geldik 5. soruya. 5. soru kare ve küple ilgili bir soru. Bununla ilgili bir tane soru gelecek. Tabloda zaten var. Önce ikisini ayrı ayrı bir bulalım. Eksi 1 bölü 2'nin karesi. Bu ne demek? Eksi 1 bölü 2'nin kendisiyle yan yana iki kez çarpımı demek. Karşımızda iki tane rasyonel sayının çarpımı var şu an. Rasyonel sayıları çarparken ne yapıyorduk? Payların çarpımını paya, paydaların çarpımını paydaya yazıyorduk. Eşittir. Eksi 1 çarpı eksi 1 nedir? Artı 1'dir. 2 çarpı 2 4. Birincinin sonucunu 1 bölü 4 olarak bulduk. Bir de 2 bölü 3'ün küpünü bulalım. Küp ne demek? Tabanın kendisiyle yan yana 3 kez çarpımı demek. Burada taban ne? 2 bölü 3. Öyleyse 2 bölü 3'ü yan yana çarpım şeklinde 3 kez yazıyoruz. Eşittir. 2 çarpı 2 çarpı 2 bölü 3 tane 3'ü de payda da çarpacağız. 3 tane 2'nin kendisiyle yan yana çarpımı 8 bölü diğerine 3 çarpı 3 9, 9 çarpı 3 27. Birinciyi 1 bölü 4, ikinciyi 8 bölü 27 bulduk. Arada çarpma olduğu için şimdi en son ne yapacağız? 1 bölü 4 ile 8 bölü 27'yi çarpacağız. Tam bu noktada çarpma işlemi yaparken sadeleştirme varsa yapmamız gerekiyor. Var mı? Var. 4'te 4 bir kez, 8'de 4 iki kez var. En son kalan sayılar 1 çarpı 2 bölü 1 çarpı 27. Buradan da işlemin sonucu nedir? 2 bölü 27'dir. Altıncı soru rasyonel sayılarla ilgili bir problem sorusu gördüğünüz gibi. Dikkatli okuyoruz önce. Daha sonra neye karar vereceğiz? Nasıl yapacağız? Nasıl çözüm yöntemi izleyeceğiz? Belirleyip ona göre çözümü yapacağız. Aşağıda verilen renkleri dışında özdeş 3 kağıttan, özdeş ne demek? Birbirinin aynısı demek. 3 kağıttan mavi kağıt 4 eş, gördüğünüz gibi 4 eşit parçaya bölünmüş. Sarı kağıt 6 eşit parçaya ve yeşil kağıt 12 eş parçaya ayrılmıştır. Ya da bölünmüştür. Neyse, eş anlamı zaten.
Mavi kağıttan bir tane, sarı kağıttan 2 tane ve yeşil kağıttan 3 parça alınarak aşağıdaki gibi uzunluğu 20 santimetre olan bir şekil elde edilmiştir. Buna göre başlangıçtaki kağıtlardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Boyanan parçaların boyları hep aynı olduğu için birincisi 4'e, ikincisi 6'ya, diğeri de 12'ye bölündüğüne göre arkadaşlar bunlardan bir tanesinin uzunluğuna mesela ne diyelim biz? 12K diyelim. Uzunluğu 12K olsun. Niye böyle diyorum ben? 12K hem 4'e bölünür, hem 6'ya bölünür, hem de 12'ye bölünür. 12K'yı 4'e bölersek her biri kaçar birim olur? 3K, 3K, 3K. Hepsi de 3K uzunluğuna sahip bir parça olur. Öyleyse şurası da 3K. Diğer sarı renkli olan 6 eş parçaya bölündüğü için yine bunun uzunluğu da 12K'ydı. 12K'yı 6'ya bölersek her biri 2K olur. Şöyle 2K diyelim her birine. Diğer 12 parçaya bölündüğüne göre bunun uzunluğu da 12K'ydı. Her biri ne olur? 1K birim olur. Dolayısıyla şunların her biri 2K olduğu için şuraya kadar toplam uzunluk 3K burada var. 2K, 2K daha toplam 7K oldu. Şunların her biri de birer K. Şuradan elde ettik. Toplam K türünden kaç tane? 3K, 2K, 2K, 7K zaten bulmuştuk. 3K da burada var. Toplam kaç K oluyor? 10K oluyor. 10K'nın uzunluğu neydi? 20 santimetreydi. 10 çarpı K olduğu için burası K'nın bir tanesi nedir? Daha doğrusu onun kaç katı 20 olur? 2 katı 20 olur. Demek ki K neymiş? 2'ymiş. Öyleyse biz bunlardan bir tanesinin uzunluğuna ne demiştik? 12 tane K demiştik. Öyleyse uzunluğu bunun bir tanesinin K2 idi. 12 çarpı 2'den 24 santimetre olur. Sorunun çözümüne yeşil renkli parçadan başlayalım. 12 eşit parçaya bölündüğüne göre şu parçanın bir tanesi buraya bir bütün dersek 1 dersek 12'de 1'idir. Parçalardan bir tanesi 6 eşit parçaya bölündüğünden dolayı 2 tane yeşile denk gelir. Dolayısıyla şuradaki sarının karşılığı nedir? 2 tane 1 bölü 12'dir. Benzer şekilde mavi 4 eşit parçaya bölündüğü için mavi 3 tane yeşile karşılık gelir. Dolayısıyla şunun bir tanesi 3 bölü 12, sadeleştirirsek 1 bölü 4. 2 çarpı 1 bölü 12 ne? 2 bölü 12, sadeleştirirsek 1 bölü 6'dır. Yani mavi rengin karşılığı 1 bölü 4, sarının karşılığı 1 bölü 6, Yeşilin karşılığı zaten 1 bölü 12 idi. Şimdi şu parçanın kesir karşılığını bulalım. Bir tane mavi olduğu için 1 bölü 4 artı 2 tane sarı olduğu için 2 çarpı 1 bölü 6 artı 3 tane yeşil olduğu için 3 çarpı 1 bölü 12. Şimdi bu işlemleri yapalım. Önce çarpmayı yapacağız. 2 ile 6'yı sadeleştirebiliriz. Biliyorsunuz 2'nin ve 3'ün paydasında gizli bir 1 var her zaman. Burası 3'tür. 3 ile 12'yi sadeleştirirsek 1, 4. Şimdi çarpma işlemlerini yapalım. 1 bölü 4 aynen bir yazalım. Artı şurası 1'di. 1 çarpı 1, 1. 1 bölü 1 çarpı 3, 3. Artı 1 çarpı 1, 1. 1 bölü 4. Şimdi paydayı eşitleyelim. Kaçta? 12'de. Ya da 1 bölü 4'leri bir toplayalım. 1 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü toplarsak toplam işleminin değişme özelliği var. İkisini toplayabiliriz. 2 bölü 4 artı 1 bölü 3. 2 bölü 4'te 1 bölü 2 sadeleştirirsek en son burada bir payda eşitlersek arkadaşlar burayı 3 ile burayı 2 ile 3 çarpı 1 3, 2 çarpı 2 5 bölü 6 olur. 5 bölü 6 bunun karşılığı. Uzunluğu ne? 20 santimetre. 5 bölü 6'sı 20 santimetre olan bir parçanın tamamını bulmak için ne yaparız? 20'yi 5'e böleriz. 6 ile çarparız. 20 bölü 5 4. 4 çarpı 6 nedir? 24'tür. Öyleyse uzunluğu ne kadar? 24 santimetredir. Bu parçalardan bir tanesinin uzunluğu. 7. sorumuz cebirsel ifadelerle ilgili bir soru. Aşağıda 4 ürünün TL cinsinden fiyatları verilmiştir diyor. Ama tabii ekmeğin belli değil. Zaten bize o soruluyor. Bu 4 ürünün toplam fiyatı peynir fiyatının 3 katına eşittir. Buna göre ekmeğin fiyatının TL cinsinden cebirsel ifade olarak gösterimini bulunuz demiş. Peynir fiyatının 3 katına eşit olduğuna göre hepsinin toplamı. Önce ne yapacağız? Peynir fiyatının 3 katını bulacağız. Yani 8x artı 20'yi 3 ile çarpacağız. Cebirsel bir ifadeyi doğal sayıyla çarparken tek tek ikisine ne yapıyoruz? Dağıtıyoruz. Yani ikisini de çarpacağız. 3 tane 8x 24x yapar. 3 tane 20 60 yapar. Demek ki bu dördünün toplamı neymiş? 24x artı 60'mış. Ekmeğin fiyatını bulmak için ne yaparız? Şu üçünü toplarız. Daha sonra bu toplamı Genel toplamdan, hepsinin toplamından çıkarırız. Şimdi sağ tarafta bu üçünün toplamını bulalım. 8x artı 20 artı 5x eksi 15 artı 6x artı 25. Cebirsel ifadeleri toplarken benzer terimler kendi aralarında toplanır. Yani burada x'li ifadeleri kendi aralarında toplayacağız. X'li terimleri. Toplayalım. 8, 5 daha 13, 6 da burada var. 19x. Sayıları kendi aralarında toplayalım. 20 eksi 15, 5. 25 de burada var. Artı 30. Bu peynir, içecek ve yumurtanın toplamı. Tüm toplam neydi? 24x artı 60'tı. Ekmeğin fiyatını bulmak için ne yapacağız? Toplamdan, yani 24x artı 60'tan bunu çıkaracağız. Çıkarma işlemini yaparken ikisinin de işareti değişecek. Bu nedenle eksi 19x eksi 30. Yani burada eksiyi bir anlamda dağıtmış oluyoruz. Şimdi çıkarma işlemimizi yapalım. 24x'ten 19x'i çıkarırsak 5x buluruz, değil mi? 60'tan da 30'u çıkaracağız. Artı 30. Demek ki ekmeğin fiyatı neymiş? 5x artı 30'muş. Bu da cebirsel ifadelerle ilgili bir soru arkadaşlar. Bu oldukça kolay bir soru. Bunu rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Birinciyi hiç değiştirmeden aynen alıyoruz. Ama ikincide ne yapacağız? Parantezin önünde eksi olduğu için bu eksiyi içeriye dağıtacağız. Dağıtırken dikkat edelim. 4'ün işareti normalde artı. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için eksi 4 olur. Parantezi şimdi kaldırıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Burada 3x olduğu için artı 3x. Yine benzer terimleri kendi aralarında toplayacağız. Eşittir. 7x artı 3x 10x. Eksi 5 eksi 4 eksi 9. Evet sevgili öğrencilerim, değerli öğrencilerim. Böylece 8 tane sınava hazırlık kapsamında sınava uyumlu, MEB'in yayınlamış olduğu tabloya uygun sorular çözdük. İnşallah dediğim gibi bir aksilik olmazsa sınava kadar 6-7 tane daha farklı denemeler çözüp sizlerle paylaşıyor olacağım. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada takipte kalın ki diğer denemeleri kaçırmayın.